İzleyelim onu. Tamam.
Tuvalet.
Enes'in videoları sarabiliyor bu arada, bu tarz videoları. Bir izleyelim.
Ya ben niye video başlığı geliyor ya?
Bana da oluyor Enes o.
Ya ben ağlayacağım. Hoş geldin ya yüreğime.
H S E F N M L aramıza hoş geldin kardeşim. Bu arada Dark Steel gelmiş. Görmemiştim galiba onu. O da hoş geldi.
Tuvalet kağıdınız yok, bir düşünün. Ben bu Mert'in odasına ne zaman girsem bir dert buluyorum ya. Sıvı sabun bitmiş, içerisine su doldurmuş kullanıyorlar ya. Şimdi tuvalet kağıdı yok. Sakinleş kankalarla tatildeyim. Ne oluyor lan? Sakinleş, sakinleş kankalarla tatildeyim. Bu yastık niye burada? Anam. Bugün her şey böyle ters gidiyor. Mesela normalde videoyu bu ekranda çekiyorum ama benim bu ekranımdan kayıt alıyor. O yüzden bütün videoyu ters izliyorsunuz. Bugün en çok izlenenleri izliyorum. Çok izlenen şeyleri izliyorum. İzlenmiş şeyleri izliyorum. En popüler şeyleri izliyorum. Bu da olabilir. Dünya genelinde ve Türkiye'de olan şeyleri izleyip karşılaştıracağız. Neden? Çünkü öyle istiyorum. E siz de öyle istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. beş yüz bin like, beş milyonda izlenme istiyorum. Evet, kuru kuruya like olmuyor. Herkes arkadaşlarıyla paylaşıyor. Büyümemiz ve gelişmemiz lazım. Beğenin ve paylaşın. beş milyon izlenme, beş yüz bin like. Sanki manavdan meyve sebze alıyoruz. Kolay sanki. Ama siz yaparsınız biliyorum. Like butonunu tokatlayın gitsin. Tokatlayın gitsin. Tokatlayın gitsin. Like butonunu böyle tokatlayın abi. İlk videomuzu Yaren çekmiş. Bu video yirmi milyon izlenmiş. Ne yapıyor?
Bir dakika dur. Bir saniye. Tamam.
Büyü yapıyor. Aman aman aman. Fark ettiniz mi? Yerin altından bir şey attı, yukarıdan düştü. Büyü lan bu, büyü. Bu da Zack King'in bir videosu. Zack King her platformda mı bir insan başarılı olur?
Bu adam bu adam çok başarılı.
Büyücü. Herkes büyücü bu TikTok'ta. Hadi. <laughs> Yalnız çok iyi yapmıyor mu ya? Şimdi gene bir Türk video geliyor.
Çok başarılı.
Bu da Cemre Solmaz'dan geliyor. Wow! Aman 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 Cemre Hanım, neler yapıyorsunuz öyle? Podyum yürüyüşü. Ben de yaparım ki. Podyum yürüyüşü.
Enes tam aynı etkiyi yaratmadı gibi kanka ama yine de sen bilirsin ya.
Ya boşuna mı on beş milyonluk koskoca N D
Akıyor bu akşam.
İyi yayınlar reis.
N G ailesiyiz ha.
Chat'e de selamlar.
Ben de kırık atıyorum.
Alan Sale çok teşekkür ederim.
Bir de bir yabancı video izleyeceğim, bir tane de Türk video izleyeceğim. O yüzden ikiniz karşılaştırabilirsiniz. Keşke Türkiye olarak çok daha iyi TikTok'lar çeksek ve muhteşem olsak. Muhteşem derken kaslarımı açtım. Neden bilmiyorum. İçimden geldi. Boş. Bir muz kesim videosu. Muzu Kesiyor ama yani neden bu kadar uğraştığını anlamadım gerçekten. Muz yani. Yani niye bıçak, niye gerek var ki yani bıçağa? Bunun nesi izlenmiş? Ha, kral geldi. <laughs> Bu adamı seviyorum. Tipine bakınca gülesiniz geliyor yani. Mal mısın amık? Mal mısın A M K bakışı atıyor sürekli. Dur ben de yapayım. Aha bizim adamımız geldi. Emrullah Sürmeli elinde tesbihiyle kral, reis. Aa bu o çocuk, bu akımı başlatan çocuğu bulup onunla video çekmiş.
Bunu böyle izlerim.
<laughs> Çok iyi, dur bakayım.
Bu şey değil mi? Amine şego şego.
Yalnız reis sadece duruyor, fark ettin mi bak, hiç tepki vermiyor. <laughs> Eli cebinde ve tesbih çekiyor. Oyna diyor adama, oyna. Ceren Yaldız'ın bu videosu da çok izlenmiş. altı yüz bin
Canım mı sıkkın abi? Yok lan, gayet iyiyim. İki saattir yayındayız oğlum. Enerjim biraz düştüğü için video izlemeye başladım. Toparlarız. Canım sıkkın değil. Gayet keyifliyim.
like almış hatta. Ne yapmış bakıyoruz.
Bunu izlemiştim ben. Çok garip bir olay bu ya.
Ne, avcunu yalarsın hareketi mi yapıyor, ben anlamadım. Bilmiyorum, bazen böyle çok iyi şeyler de çok izleniyor. Böyle basit şeyler de çok izleniyor ama gene şimdi basit de demeyelim, insanların emeğine laf etmeyelim. O kadar gitmiş anime karakteri gibi giyinmiş. Olmuyor, olmuyor. Zormuş demek ki, basit değilmiş. Beynime girmedi. Bu video üç nokta iki milyon like alıp elli milyon mu ne görüntülenme almış. Oğlum kızın gözüne ne olmuş? Aa.
Ben de onu söyleyecektim de belki doğuştan öyledir diye söylemedim.
Gözü
Doğuştan öyle mi bu kızın gözü yoksa video için mi böyle?
niye kıpkırmızı lan? Üzüldüm, bir şey mi var? Geçmiş olsun. Ama elli milyonda izlenmişsin hani gözün kırmızı falan ama. Ama üzüldüm, ne oldu gözüne?
Video içinmiş.
Bir kedi olmuş burada. Olay tatlı olup kedi olmakmış aslında. Ben de yapayım.
Enes yani ben hayatımda böyle bir kedi görmedim.
Paf, paf, ben olamıyorum, tatlı olamıyorum.
Bu kedi çekilecek dert değil Enes.
Bir çabaladım ama belki kedi filtresi falan olurum. İyi. Evet, bu da bir yabancı TikTok gene. Yiyor ve <laughs> Okey. Tamam.
Anladım ben ne yapacağını.
<laughs> Keşke her şey bu TikTok'lardaki kadar kolay olsa. <laughs> Bir Yaren Alaca akım TikTok'u daha geliyor. Bire kadar giderse helal olsun. Girip like atacağım videoya.
Gider lan, ne var, gider.
Hadi be.
Gider.
Hadi be.
Lan gider.
Bas be. Bir lan. Yaptı. Yaptı, güzel, esnek. Ben de yapayım. Ben niye her şeyi yapayım diyorum. Bana ne amına koyayım.
Enes sen bire kadar gidersin de birden geri kalkabilir misin ona bir bakacağım. Dur bakayım.
Onlar yapsın, ben izleyeyim işte de neyse.
Aa!
Ya o yumuşak zeminde yapamazsın onu.
Kaslarım müsaade etmedi arkadaşlar yapmama, kusura bakmayın. Şöyle kaldım. Keko gömleği giymişim bir de böyle. Nargileci gibiyim, şuna bak ya. Nargileci tipimle çıkmış video çekiyorum. Elime nargile. Aa, kedi TikTok. Kafa sok. Ay, içeriye vuruyor mal. Hıy. <laughs>
<laughs>
Yani kediler bazen çok tatlılar, bazen de canavarlar.
Kavga var. Allah, mahallede kavga var.
<laughs>
Hmm, bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum.
Akımla çekilen tonla şey izlendi. Çok saçma değil mi mesela? Bazen çok uğraşılan bir şey de izleniyor. Bazen hiç alakasız bir şey de izleniyor. Hiç ayarı yok bu platformun. beş milyon izlenmiş mesela bu.
TikTok gerçekten böyle bu arada.
beş milyon.
Evet.
Mesela bu da beş milyon izlenmiş ama hangisi daha zor mesela yani? Eline sağlık, ne diyelim. Rahatlatıcı balon videosu buldum. Gene iyisiniz bak. Oh, balonu kırdı. Oh, çatlattı onu da. İçinden bir balon daha.
Bu çok iyi.
Hadi bir balon daha çıksın. Oh, bir tane daha çıktı.
Çok iyi.
Nasıl rahatladım şu an. Bir tane daha. Var mı bir tane daha? Bitti ağzına. Bu kadardı.
Çok iyiydi bu.
Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Kulaklık. Alo, kimsin? Alo, ne çekiyorsun
Bu arada Enes'i seversiniz ya da sevmezsiniz ama bu masa başı videolarının kurgusunu güzel yapıyor. Yani izletiyor videolar.
lan? Kimsin sen? Bak ben orayı...
I love you sugar daddy.
Aa, ben de seni seviyorum ya salak. Şapşik. Tamam tamam, kızmadım.
Shut up.
Ne küfür ediyorsun? Kafayı sıyırdım iyice. Boş. E, Cemre'den bir TikTok daha geliyor. Ne yapacak? Oo, değişti. Bir daha. <laughs> Cemre de ağır da bir kız değil yani. Şu kadar kız.
Ne oldu? Kırdı mı?
Ne yapacak? Oo, değişti.
Kırıyor mu?
Bir daha.
Oha!
Cemre de ağır da bir kız değil yani. Şu kadar kız. Nasıl kırdın kız poponla koca sandalyeyi? Allah! Bütün sandalye paramparça olmuş.
Çok hızlı oturdu o yüzden.
E şimdi C Z N Burak. Bu videoda on milyon mu yirmi milyon mu ne izlenmiş? <laughs> Ya bu nasıl bir subliminal ya? Burak'ı da seviyorum, bir şey de diyemiyorum.
<laughs> Gayet komik bu arada.
Çok tatlı yani. Tatlı olan şeyler her zaman çok korkunç iyidir. Bu da çok korkunç iyi. Bir Zeki King videosu. Ne oluyor lan?
Yeah, sorry to interrupt your playback experience. Let me take a look.
Hadi.
Pardon the mainframe again.
Adam TikTok'un içine girdi.
You mind liking the video for me? Yeah, that should work. Enjoy. Just letting the cat out of the bag.
<laughs> Ondan da kedi çıkardı. Güzel ya, tamam. Bak söz veriyorum, şu seviyede bir TikTok atacağım. Reels'a da atabilirim. Beğenmeyen de bizden değildir, söz verin bana. Gelecekte söz verdim bak. Bu arada arkadaşlar Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın beni. Çok fazla Reels
Zach King TikTok'ta üretmiyor ki sadece. Zach King'in de çıkışı Facebook. İlk Facebook'a atıyordu. Ondan sonra Instagram'a geçti. Instagram'a atmaya başladı. TikTok'ta da atıyor adam. Yani yoksa TikTok'a özel falan üretmiyor Zach King.
atıyorum
Çok eski bir adam Zach King bu arada. Yani ben abartmıyorum. Bir sekiz dokuz sene önce falan vardı videoları yani.
oraya. Son Reels'larımız on iki milyon, yedi milyon, iki buçuk milyon. Bir tanesi de yeni attık.
Ha, Vine'da da vardı. Evet, Vine'da da vardı. Vine'dan önce de vardı Zach King.
Bakalım hayvan gibi izleniyoruz. İçinden geçeceğiz bu piyasanın. Bak ben söz verdim. Ben niye sürekli kaslarımı sıkıyorum ya? Kafayı yiyeceğim gerizekalı, kendine gel. Son attığım Reels'i izleteyim size. Abi müzik farklı. Öyle güzel çılgın bir geçişle. Aman aman aman. Styling adam mısın sen? Karizmanın öz evladı mısın sen?
Kanka iyi Reels da bunun Zach King'le çok alakası yok be.
Sana bayılıyorum, sana aşığım adam. Seni seviyorum. Pis, iğrenç bir megalomanım ben. Ben narsist olabilirim ya, bilmiyorum. Kendimi çok seviyorum. Hiç de bundan dolayı da mutsuz değilim. Kendime aşığım. Evet. Çılgın dershane müziği. Aman aman neler oluyor?
Elindeki kapalı mı, bana mı öyle geldi içecek?
Aman aman neler oluyor?
Kapalı o içecek değil mi? Kapalı.
Ya ben bu videodan hiçbir şey anlamadım ya. Arkadaşlar lise hayatı bu değil. Yemin ediyorum bu değil. Ben Antalya'da Kepez Anadolu'da okuyordum. Bu benim yaşadığım lise bu değil yani. Pırlanta mavi kaplamalı bir araba. Herkesin kafası renkli. Kravatı boynuna sıkmamış. Boynuna atmış, öyle geziyor millet ya. Bizim kravatımız buraya kadar çekili olurdu böyle. Nefes alamadan gezerdik.
Ben de öyle değildi. Bizim de kravatlar boldu, açık konuşalım.
Gömlekler içeride jilet gibiydik. Yani özgürlük iyidir tabii ki. Ama ben bu hayatı yaşamadım, ona üzülüyorum. Yeni nesil böyle işte. Keşke ben de yeni nesil olsaydım. Boş. Buse Korkmaz videosu. Tabii ki kimseyi kayırmıyoruz videolarımızda. Bu videosu da çok izlenmiş. on milyon falan izlenmiş. Onu da video aldık. Everest kadın. Ya muhatap olmak istemiyorum ama.
Lütfen TikToker'ları karşılaştırma YouTube videolarını tarafsız YouTuber'lar çeksin. Çünkü biz izlerken çok gülüyoruz.
He, Enes'le sorun yaşamış. Neden tarafsız diyecektim ben de.
Yok ki.
Tarafsız olmadığımı söylemiş. Haklı. <laughs> Yani her TikToker'ı seveceğim diye bir şey yok ki. Ben en güzel içerik yapanları beğeniyorum. Bakalım ne yapmışsın.
Buse bu arada TikTok'ta bayağı kitlesi olan bir kız.
Ben en çok izlenen içeriğini açtım bu. Yorum
Ya ben yüz yüze hiç tanışmadım. Tanımıyorum. Ee, ama TikTok'ta bayağı bir kitlesi var biliyorum.
yapmayacağım. Gerek yok. Çünkü ağlıyorsun yorum yapınca. Ya içeriğine tepkim bu. Bu da Yeşim resmi çekmiş gene. Bu kızın videoları da çok izleniyor ilginç bir şekilde. Bakalım ne yapmış. Hırladı çocuklara. Yere düşüyor. <laughs> Bu video elli milyon izlenmiş abi. Bilmiyorum. Bazen bazı şeyler izleniyor. Hırladı sadece. Evet. Tişört. Arabaya sıkışmış.
Bunu izlemiştim ben.
Makasla tişörtü kesiyor.
Bu bayağı izlendi.
Salak adam, niye böyle yapıyorsun?
Benim keşfetime de düştü bu.
<laughs> Adamım geldi bak. <laughs> Merve'nin bu videosu da beş nokta dokuz milyon izlenmiş
Ses niye gitti lan? Telif yemiş. Telif yemiş.
gibi. <laughs> Merve'yi ne zaman görsem zaten aynısını söylüyorum. Barbie geldi diyorum. Barbie kız. Bu TikTok'ta globalde çok izlenmiş. on altı milyon like almış. Yalnız buna da like atılır ya. Ay çok iyi değil mi?
Güzel manzara.
Bir böyle şey oldum, eridim. Şu bakış da viral son zamanlarda. Nasıl yapılıyor? Kaşını kaldır. Dudağını ısır. İğrenç oldum ben. Bu bakış bana hiç yakışmadı arkadaşlar. Çok kötü. Bunu bir yerde sakın paylaşmayın. Çok kötü. Aha, uzun makarna. Ben de şey, kısa salatalık. Adıma aldanmayın. Bu bir şaka. Hiç de komik bir şaka değil. Boş.
Oha, görünmez oluyorum, inanmıyorum.
<laughs>
Her yerime süreceğim.
Bu güzelmiş.
Kollarıma da sürüyorum.
Nasıl yaptığını biliyorsunuzdur da gene söyleyeyim.
Bunu süreyim ki hepinizi gözetleme gideyim ben.
Yeşil boya sürüyor yüzüne. Onda kesiyor ve yok oluyor.
Green screen.
İyi ki söyledin Enes Batur. Biz de sanki sihirli boya sürdü sanmıştık. Salak.
Kusura bakmayın ya. Aa Mehmet abi. Aa Deli yüz kırk altı. Gene Meh- Mehmet abi hadi.
Deliz kırk altıya ne oldu ya? Abi Deliz kırk altı bu arada bak bir şey söyleyeceğim. Ee, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. TikTok izlemiyorum diyen yalan söylüyor. TikTok'a herkes gün içinde en az bir kere giriyor abi. E bu Deli de bak Cellat'tan daha çok falan biliniyordu bu çocuk bir ara. Bayağı izleniyordu. Yani duruş falan yapıyordu, boyun kırıyordu, bir şeyler yapıyordu. Sonra çocuk bir anda silindi yani, yok oldu. Ben hiç görmüyorum. Tanışmıştım da bu arada ben Deli İz'de. Doğanay videolarındaki gibi bir çocuk kesinlikle değil bu arada. Çok efendi bir çocuk birebir de. Bayağı saygılı bir çocuk. Ne oldu acaba ya? Instagram'dan takipleşiyoruz. Belki yayından sonra bir ne yapıyorsun ne ediyorsun derim yani. Ben yüklemedim bile diyor. Tamam oğlum, ona takılmayın. İzleyen varsa bu çocuk ne yapıyor şu an? Niye yok oldu bir anda? Bilen varsa söylesin.
Şırdanı ver ağzına. Ver ağzına. Evet, yedirdi. Bir de üstüne Mehmet abi telefon yediriyor. Ben neden Mehmet abinin telefon yedirdiğini de anlamadım yani.
Oha. <laughs>
Millete bir şırdan üstüne telefon yediriyor sürekli. <laughs> Anlamsız bir şekilde. Mehmet abinin mottosu bu. Şırdanı ağzına vermediğim kimse kalmayacak. Daha benim ağzıma vermedi galiba. Verdi mi lan?
Benim ağzıma da vermedi.
Bilmiyorum. Vermemiştir ya. Bu neymiş?
Ay. Oha, bu çocuktan hiç beklemiyordum o kadar.
Nasıl lan?
Oha, bu çocuktan hiç beklemiyordum o kadar çıkmasını lan. Ben de yapabilir miyim? Dur. Dur ben de deneyeceğim. Oldu mu? Bizim bu TikTok'umuz da tabii ki trend oldu.
Oldu da kanka, diğerleri daha iyi gibi.
Bunu da izlemişsinizdir zaten. Kılık değiştiriyorum. Ma din dum din dan din dum dan din dan bun din dan din dun dan. Ben kendim
Ben Ateş Attı videosunda bunun TikTok'una telif yer diye sansürlemiştim. İyi ki sansürlemişim. Bak müzikten telif yiyeceği için kendi de kaldırmış. Demek ki telif yemiş.
seslendirdim çünkü müzikler telif yiyor. Para da mı kazanmayalım ha? Aha geldi tatlış. Çok merak ettim ne olacak. Lan şerefsiz, başka kadına bakarsın ha yanında kız varken. Kızın boynunu kırdı. <laughs> Sevdim sevdim, güzel. Güzel, kıskançlık TikTok'larına bayılırım. Ben bu TikTok'ta kafa kırma olayını sevmeye başladım artık. O kadar çok göre göre. Başım ağrıdı. Son olarak videoyu bitirmeden kendi Hera ile olan Reels'ımı izleteyim.
Her şey bitti. Hoşça kal. Şşş. Hoşça kal değil. Hoşça kal.
Hera ya, senin tipini yerim salak köpek, çok tatlı, aman aman. Buradan izlediğiniz diye gidip beğenmemezlik yaparsanız o Reels'ı bozuşuruz arkadaşlar. Ölümüne tokatlıyoruz. Like butonunu tokatlıyoruz. Tokatlayın gitsin. Tokatlayın gitsin. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Güzel videoydu.
En
Sardı. Güldürdü. Çıtırından güldürdü.